Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlere yapmış olduğum mis gibi tarhanamı tanıtmak istiyorum. Mis gibi arkadaşlar. Tazecik. Böyle arkadaşlar. Öncelikle içine koymuş olduğum malzemeleri birazcık size anlatayım. Kırmızı biber, domates, soğan, nane, tarhana otu karıştırıp kaynatıyorum arkadaşlar. Onun malzemeleriyle birlikte içine un döküp, yoğurt döküp yoğuruyorum. Karıştırarak yoğuruyorum arkadaşlar. Ve onu 2 hafta beklettikten sonra hamur kendini toparlıyor. Ele yapışmaz bir hamur hale geldiğini anladığım zaman tarhanamı bezin üzerine böyle dökerek, sabahleyin erken dökerek bu saate kadar ovalara böyle ovuşturarak geçirmiş olduğum tarhanayı elekten eleyerek bu hale getirdim arkadaşlar. Şu anda da kuruması için bezin üzerine serdim. Bekliyorum arkadaşlar. Kurumasını bekliyorum. Mis gibi kokusu var. Doğal, organik ev yapımı tarhana arkadaşlar. Sizler de yapmak isterseniz bana yorumlarda yazarsınız. Hoşça kalın arkadaşlar.